Merhaba sevgili masal dostları. Şimdi gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Size kalbinizi huzurla dolduracak, içinizi yumuşacık yapacak bir masal anlatacağım. Bu masal rüzgarın şarkısını dinleyen küçük bir kuş hakkında. Hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda minicik mavi bir kuş yaşarmış. Bu kuşun en sevdiği şey akşamları rüzgarın hafif hafif esişini dinlemekmiş. Bir gün gökyüzünde yorulmuş, kanatları ağırlaşmış, bir ağacın dallarına konmuş ve rüzgar ona şöyle fısıldamış. Dinlen küçük kuş, çünkü dinlenen kanatlar daha güçlü uçar. Kuş gözlerini yavaşça kapatmış, rüzgarın şarkısını dinlemiş. Yapraklar tatlı tatlı sallanmış, gökyüzü yumuşak bir battaniye gibi onu sarmış. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar sessizleşmiş. Tavşanlar yuvalarına girmiş, kelebekler kanatlarını toplamış, çiçekler bile uykusuna dalmış. Mavi kuş derin bir nefes almış ve rüzgarla birlikte uykuya dalmış. Çünkü biliyormuş ki huzur içinde dinlenen kalpler yeni günlere mutlulukla uyanırmış. Sevgili çocuklar, işte mavi kuş gibi siz de gözlerinizi kapatıp huzurla dinlenebilirsiniz. Unutmayın, rüzgarın fısıltısı gibi sakinlik hep yanımızda. Şimdi derin bir nefes alın ve tatlı rüyalara doğru yol alın. Hoşça kalın.